Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç yeğenini hastaneden çıkarırken böyle görüntülendi ve arkadaşlar Meriç ailesini e, küçük Meriç gelmiş ve yani Erkan Meriç'in e, yeğeni olmuş ve erkekmiş. Bu haber bizleri çok mutlu etti. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç de çok mutlu. Mutluluğu da yüzünden belli. Arkadaşlar, Erkan Meriç e, küçük Meriç'i hastaneden çıkarırken böyle görüntülendi. Gördüğünüz gibi çok samimi, çok sevgi dolu ve bu görüntüleri de magazinde çok sevildi. Ben de bu görüntülerini sizlerin izlemenizi istedim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.